Arkadaşlar hepinize selamlar, ben Utku. Bugün BeamNG.Drive Gerçek Hayat serimizin yepyeni bölümüyle karşınızdayım.
Bana dedi ki memnun oldum, ismim Leyla. Bugün biraz bunalımdaydım. Barda arkadaşla tanıştım. Sonra seninle karşılaştım. Aşkım benim ismim aşkım. Ona biraz hızlı yanaştım. Beni hemen fark
Bir önceki bölümde arkadaşlar biliyorsunuz PERT 1 E60 satın almıştık. Bugün 2 E60'da götürüp motor swap'ımızı yaptırmaya gideceğiz bugün. Bir tane dükkan buldum. BMW'dir, Audi'dir, bütün arabaların servislerini yapan bir abimiz. Bugün Eymen var yanımızda. Hoş geldin Eymen.
Hoş buldum.
Eymen bugün eski binle değil E60'la bize katılacak. Çünkü E60'ları swaplayacağız.
Evet.
Son zamanlarda iyice E60'a sardık kanka. Bakalım senin TOGG'u da halledeceğiz inşallah bir.
Evet.
Senin TOG da şu an şarjda duruyor zaten.
İnşallah. Ha, evde evde.
O zaman zaman kaybetmeden hızlıca gidelim.
Garajda.
Şöyle ben de bineyim araca.
Gidelim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Abi selamünaleyküm.
Oha. Aleykümselam da oğlum ne oldu lan buraya?
Abi ben sana araba satmıştım, hatırlıyor musun?
Bir sakin ol, bir daha selam sabahını alamadık daha.
Abi.
Aleykümselam. Ne yaptın oğlum, bu nasıl bir araba ya?
Abi ben sana araba satmıştım, hatırlıyorsun değil mi?
Hatırlıyorum ya, 60 aldım senden, şimdi
Ha.
Abi benim araba kaza yaptı da senin tanıdık falan, ben şimdi buraya yeni taşındım ya, tanıdık falan varsa bunu tamir ettirek ya.
gidiyordum hatta. Kanka var da şu an tam gidiyordum, istersen gel bize takıl, bir peşimize takıl gel gidelim.
Olur, çok iyi olur valla.
Senin araba zaten yürümesi hata zaten. Şu an trafikte durması hata. Neyse gidelim.
Yok sıkıntı yok, gidiyor ya.
Arkadaşlar şu an direksiyon kamerası yok. Direksiyon kamerasını çalıştırmaya çalıştık ama binada biri 3 kere elektrikleri kestiği için telefonla kafayı yedi iyice. Kamera olarak kullandığım telefonla kafayı yedi. GoPro var ama GoPro'yu daha kablosunu alamadım. Kablosunu alamadığım için şu anlık GoPro kullanmıyorum. Aslında yanlış geldik yani. Tam tersine döndürecektik arabayı. Şöyle dönelim abi şuraya doğru. A6 vurduk. Beklesene bir şey, 60 düzelteyim. Tamam şöyle yavaş ya. Şöyle gaz vere vere kaldıralım çekicimizi. Korkutuyor beni birazcık da. Oğlum bak düzgün dur Akın.
Tamam abi. Ben normal duruyorum.
Vuracağın gibi geliyor ya.
Yo yo vurmam. Professional driver'ım ben.
Vurmazsın, şu arabanın haline bak.
Professional driver'ım ben.
Aynen. Şöyle
Geç geç. Ne selektör yapıyorsun?
kalkalım gidelim. Şimdi biliyorsunuz biz bir tane S2000 almıştık bir ara. Yani S2000 almıştık ama şeyde yani gerçek hayatta değil. Çıtırlık bir videomuz vardı hatırlıyorsanız. O zaman bir tane yapmış taşımıştık. E60 diyorum hala. S2000 taşımıştık. O S2000'i taşıdığımız yere gideceğiz. Buradan sola döneceğiz. Böyle dönelim. Arkamdaki E60 bayağı ağır bir kazada olduğu için korkuyorum şimdi. Araba birazcık da şekil değiştirmiş bir araba olduğu için korkutuyor biraz. Buradan soldan gideceğiz. Gireceğiz soldan.
Bizimkiler de arkadan geliyor. Bak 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 bak, hareketlere bak.
İyice kaza yapacak şimdi, araba hiç yapamayacak şimdi.
Profesyonel sürücüyüm diyorum, adam bana kaza yapacak diyor.
Bu arada grafik modum şu anda arkadaşlar yayında değil hala. Bu videodan sonra büyük ihtimalle grafik modu yayınlanır ve Shopier hesabımda koyarım bir yoluma. Oradan satın alabilirsiniz. 50 lira olacak bu arada BeamNG Drive'daki grafik modun fiyatı. Şu an grafik modunu kullanıyorum ama tam olarak kullanmıyor. Yani BeamNG Drive online'a girdiğimde çalışmıyor grafik modu tam olarak. Öyle bir sıkıntımız var. Çünkü offline'da çalışıyor. Çok sıkıntısız çalışıyor da online'a girince bayağı kastırıyor. Yapacak bir şey yok işte abi. Oyun zaten tam çıkmış bir oyun olmadığı için. Dur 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 dur. Girme arkadan, girme. Neyse tamam, devam edelim, buradan sağa dönelim ya. Yapacak bir şey yok. Evet. Kanka Allah için Eymen. E60'a benim arabaya dikkat et. Ne olur ne olmaz.
Edeceğim kankam, sen rahat ol. Bilerek arkadan tın tın geliyorum ben de.
Benim araba yanıyor galiba abi ama.
Umurumda değil kanka. İsterse yansın yani.
Dedik biz sana bizimle gel diye.
Geliyoruz ya abi, arkandayım amına.
İnsan gibi gel, insan gibi. Sakin ol biraz. Şurada duralım bir.
Sana da mı çekici
Neredeydi?
Bak.
Sağda, sağda mıydı?
ayarlasaydık bir tane?
Sikeceğim ya.
Sana da mı çekici ayarlasaydık bir tane ya?
Sağdan mı soldan mı kanka burada? Soldan soldan.
Soldan.
Merak etme, o eleman iyi bir eleman gibi duruyor kanka. Senin arabayı da bakar. Bu arada grafik modu arkadaşlar Shopier'de ve usta üyeliklerde olacak sadece. Çırak ve kalfa üyeliklerde şu anda herhangi bir ayrıcalık bulunmamaktadır. Haberiniz olsun. Solda mı? Soldakinde değil ya. Yok. Solda değil. İleride. Bak ileride ileride.
Aa gördüm.
İleride sağ yapacağız. Burası hem BMW hem Audi, Mercedes falan bunlara bakıyor genel olarak. Şöyle yavaş gel, yavaş gel falan yapacağım.
Kim bunlar ya?
Genişten alacağım biraz. Oo bak zaten dolu zaten kapısı adamın.
İşimiz boş.
Selamın aleyküm.
Abi bak.
Oo, bu ne be kardeşim be.
Sen şu ehliyeti nereden aldın abi ya?
İki tane kazalı araba geldi.
Ey,
Selamünaleyküm abi.
Kim bu ya?
aleyküm selam. Sen şimdi rica ediyorum konuşma Akın.
Hadi.
Okey.
Selamünaleyküm Yusuf abi, ne haber?
İyi Utkum sen. Bir çay kahve.
Valla yok abi, gerek yok ya. <laughs> Şimdi sana geldik bu arabayla da. Bu arabaya aslında bir şey yapılmayacak. Şimdi ben bir indireyim hatta bunu, öyle konuşalım seninle.
Ben bunu o zaman ne yapılacak buna, motor mu sökecek sadece?
Müsaitsin değil mi?
Müsaitim müsait.
Abi arabanın motorunu sökeceğiz. 535'in 530'un motorunu sökeceksin. Bunun M5'in motorunu takacaksın arabaya.
Aa kanka şey olur ama öyle. Bir benzin depo şeyi bulmanız lazım.
Ha, biri dizel değil mi?
Aha.
Abi bu takılır ya. Baksana bir var mı bunda şu an diye. Arkadan yedi ama.
Ya arkadan sıkıntı yok da bunun depo şey yamulmuştur büyük ihtimalle.
Depo bir bakarsın, olmadı satın alırsın ya. Sıkıntı yok. Sıfır takalım hatta direkt.
Tamam. Tamam.
İndiriyorum arabayı aşağıya.
İndir sen arabayı. Okey indir.
Arabanın jantları da sökelim abi. Bizim arabaya takalım bunu jantları.
Jantlara bakarım. Jantları sıfır sipariş ederim ya, sıkıntı yok.
Abi görün jantlarda hiçbir şey yok bak gördüğün gibi. Bak.
Jantçım var zaten sıfır kanka, ne olur ne olmaz işten kırıktır mırıktır.
Abi bakarız ona göre ya. Olmadı satarız internette.
Tamam.
Çakma değil, gerçek M5 abi.
Tamam.
Yani toplama değil yani.
Bir şu dizelin bir kaputunu açsana da.
Açarım abi bir dakika.
Tamam.
Eymen yardımcı ol abime. Böyle indireyim. Abi vallahi var ya. Bu M5'i de şu Audi'den aldım abi. O da kaza yapmış gelirken.
Aldım. He ya.
Maşallah bugün işimiz şey güzel.
Güzel abi güzel.
Aldım kaputu.
Ya Audi bir BMW.
Böyle açayım.
Bir aç kanka.
Nereye bırakayım abi arabanı? Arabayı.
Şöyle bakayım bu kaç dörtlük.
Dur dur dur.
Nereye bırak biliyor musun Utku? Tam şöyle şu E34'ün sağına.
34'ün sağına. Oraya yerleşecek mi acaba bu araba? Tam da çok güzel yere söyledim. Ben ileriye bırakıyorum arabayı. Yapacak bir şey yok. Abi artık bunu lifte mi kaldırıyor? Ne yapıyorum bilmiyorum.
Yaparım bir şeyler, sıkıntı yok.
Yemin ederim var ya, şu arabanın haline bak abi ya.
Bir çay kahve içeyim, bir de şu arabanın bir motor soğusun. Ona göre bakayım ben bunu.
Tam sıkıntı yok. Sen buna bir bak. Bunun motoru kaça gider? Bunun motoru satsak.
Dizelin.
Ha, dizelin motoru kaça gider satsak?
Şimdi Utku'm sen biliyorsun ben biliyorum. Geceleri çok drag yarışları oluyor. Bu motor pahalıya gider.
Ha.
Yani bunu satarsan iyi para kazanırsın.
Ha, bunu peki swaplayabilir miyiz başka bir arabaya? Çok masraf çıkar yine.
Ya bunu Polo'ya, Corsa'ya bir de bulursan Palio'ya swaplarsın. Ya dizel bir arabaya koyarsın bunu.
Tofaşa mofaşa gider mi? Tofaşa mofaşa gider mi bunlar?
Ya dizel motor ya gitmez.
Ha. Neyse arkadaşlar yorumlarda bir yazın bakalım. Bu arabayı hangi, yani bu motoru, dizel motoru, 530 motorunu hangi arabayı swapladım bir yazın. Çünkü Stage 2 yazılım var bu arabada. Bunu olmadı satmam, kutuya koyarım durur yani o öyle. Bunda da zaten M5 motoru var biliyorsunuz zaten M5 arabamız. Böyle.
Şunun bir motoruna bakayım ben. Bu orijinal V10 değil mi?
Ben bir abi orijinal açayım söyle sana.
V8 falan değil. Tamam.
Şöyle hatta şöyle yamultayım iyice. Hah. Açtım sana. Gördüğün gibi abi motor
Ben içeriden bir zinciri getireyim.
dışarıda ya sadece bir tık yamuklar var şu yanlardan falan. Ama motor sağlam yani, gördüğün çalışıyor zaten, hiçbir sıkıntı yok. Bir marşa basayım mı?
Bassana.
Basayım şöyle.
Şeye gelmemiş ya. Kartelin oralara falan gelmemiş. Alt takımı sağlam büyük ihtimalle.
Yok yok, hiç gelmedi oralara. Baksana ben zaten onlara dikkat ederek aldım. Alt takımda bir sıkıntı yok. Vereyim mi gaz?
Bir ver de bir şey geçmesin. Devirini geçmesin. Duman atma var mı? Duman atma da yok.
Vereyim mi?
Ver ver.
Ne kadar vereyim?
Bir otur 6007 6007 mi falan. Tamam, duman atma falan yok. Bırak bırak.
Bıraktım, saldım. Nasıl motor, iyi mi?
Duman atma falan yok. Güzel motor iyi, duman atma muhabbeti falan yok. Yağ yakmadı mı?
Ha.
Yoktur büyük ihtimalle.
Vereyim mi?
Yo yo, istop et istop, fazla yorma, sökeceğim ya.
Hah tamam. Gördüğün gibi abi arabalar bunlar. Bu kasası kaça gider bunun?
Bunun kasa orada.
Burada da kaça gider yani? Kime veririz bunu?
Kod. Bunu kime verirsin? Böyle bir delinin birine verirsin. Toplar belki.
Abi ben bunu toplamalar için vermeyeceğim. Bunu hatta videoya yorumlarda yazın bir de arkadaşlar. Bu kasayı hurdalıkta kendim makineyle ezeyim mi ezmeyeyim mi bunu yorumlarda yazın. Olmadı kendim bunu hurdalıkta ezerim. Zaten kapı mapı hiçbir şey kullanılmaz buna. Çamurluk. Farlar kullanılır bak.
Bunun
Farlar sağlam. Farlar çalınmamış bir tek.
farlar uyar mı acaba şeye?
Jantlarını alabiliriz sağlamlarını.
Jantlar sağlam zaten, onları sökeceğiz.
Hani jantların sağ taraftakilerin sağlam olacağını düşünmüyorum da soldakiler sağlamdır.
Ha, onları da alırız. Aynen onları alırız.
Sağ aynen. Sağdakiler dıştan sağlam da içten bilmiyorum ama sağda soldakiler kesinlikle sağlam.
Hı, onları alırız.
Ya, eminim ona. Olmadı yedekte durur yani onlar ama
Ben bir içeride torsiyonu sokarım yine.
ben dördünü sökmenin taraftarındayım. Zaten kasayı çöpe atacağım direkt. İçte de M direksiyon var. İşte joystick vites var. Aha bak NBT ekran var. Gösterge var. Bunların hepsini sökeriz.
Onu da alırız.
Abi söksen bana bunların hepsini.
Tamam.
Öyle. Başka bir şey var mı beyler?
Yok herhalde.
Bir de şu Audi'yi de bırakın isterseniz burada.
Benim şu A6'ya abi. Onu bir şey yapalım, inceleyelim.
Sıkıntı yok.
Tamam, Audi'yi bırakın burada. Ben bakarım buna.
Audi bizde gelir ya. Sen bir fatura kurarsın Audi'ye de. Bizim işi zaten biliyorsun. Tanıdığız. Hallederiz yani aramızda.
Tamam.
Ne kadara patlar abi yalnız bu?
Şimdi germe var mı bir önde bakayım. Germe yoksa ucuz da germe varsa sıkıntı.
O arkası açık kaldı abi bagaj. Ondan.
Tamam, germe sıkıntı yok. Bagaj bir söküp takmalık işi var. Germe falan yok. Bu ucuza gider ya.
Öyle mi? İyi bari.
Bagajı vermiyor.
Ama önler her türlü değişir ya.
Önler değişir.
Ya ön değişiği zaten ya.
Arka bagajı bile vermiyor bak. Arka bagajı vermiyor hiçbir şekilde. Tutmuş öyle.
Arkada gerilme var mı?
Biraz var gibi sanki.
Bak bakayım. Kanka sen E60'ları bırakıyoruz değil mi? Aynen.
Aynen.
Aha.
Aa,
Tamam, arkada da gerilme yok.
Çekiciyle döneriz biz.
o zaman ne yapalım?
İsterseniz şuradaki F30'u da alabilirsiniz.
F30'u mu?
Dükkanın arabası. Aha.
Yok abi ya.
Ya da alsak mı?
Dükkanın arabası boş boş duruyor burada.
Alayım mı lan?
Alalım bence ya.
Abi şimdi benim 6 dışında aracım yok da. O sen halledene kadar bunu mu kullansam acaba?
Lan sus sus, ben süreceğim, sus ya.
Ya sikeyim.
Abi ben alıyorum o zaman bunu.
Ya anahtar üstünde tamam al.
Çekici ne olacak? Kalsın mı burada?
Ben getireyim. Ben getireyim.
Çekici de Eymen sürer.
Ben getiririm.
E tamam, ben alıyorum o zaman F30'u.
Al al.
Tamam, ben de çekiciyi aldım.
Aldım aldım. Abi aldığım arabaya bak. Arkadaşlar görüyorsunuz ya. F30'a bak. Reis vallahi bak Yusuf abi senin verdiğin iyi oldu bunu bak he. Ben zaten F30'da benim takipçiler diyordu abi bir kez al mal bir şeyler yap diyordu. Bu hor kullanılmış bir araba mı abi bu?
Belki düşünürsün satarım sana.
Yani yanlasak bir şey olur mu bu arabayla?
Yo 27.000 kilometre daha bir şey olmaz buna.
Yanlasam?
Yalnız sıkıntı yok.
Tamam, bizim araba kaç gün olur? Ne olur? Ya da biz gitsek gelsek.
Vallahi motor sökme var. Depo kapağının gelmişliği var. Ya bayağı bir gün şey olur.
Biz gitsek gelsek jantları mı sökersin anca, ne yaparsın?
Ya bugün jantları sökerim. İşim yok zaten fazla.
İçten bir şeyler sökersin. O kadar.
Aynen. Ondan sonra başlarım motora.
Ha, tamam abi o zaman biz gidelim ya yavaştan.
Abi benim şu A6'yı da bir planlayalım ama.
Utku sen ne zaman gel biliyor musun? Tamam senin A6'yı halledeceğim ben bugün. 2,5 ya da 3 haftaya gel.
Sen çek Utku, ben peşinden geleceğim.
Efendim abi?
2,5 ya da 3 haftaya gelsen.
Tamam, sıkıntı yok.
Aman ha.
Akın bin kanka arabaya.
Bineyim. Abi şu Audi'yi planlayalım da. Nasıl kaç haftaya yaparsın?
AD 2-3 güne 2-3 güne olur ya. Bunun fazla bir şey yok.
Öyle mi? İyi o zaman.
Hadi Akın, hadi Akın ya.
Ben 2-3 güne gelirim.
Gideceğiz oğlum hadi ya. Beklettin yarım saat.
Planlıyoruz abi sen de.
Sağ koltuk prensesi yaptık bak seninle.
Hadi Allah'a emanet Bianco ile çık. Bianco ile çık.
Yankoy'da mı çıkayım abi, ayıpsın ya. Utku Çiftçi'den bahsediyor. Hadi abi Allah'a emanet.
Hadi Allah'a emanet.
Evet beyler. F30 alıp çıktık. Şöyle bir yanda vermeden gitmeyelim. Evet. Şu anda E60'ı verdik. İki tane E60 verdik. Karşılığında bir F30 aldık. Şimdi adam da şimdi büyük bir adam biliyorsunuz. Yani vermezse olmaz. Ya adamın eline iki tane araba veriyorsun. Bir arabada verir en azından altına. Ben düşündüm acaba dedim bir serisi falan mı verir ya da ne bileyim. Basit bir Clio falan mı verir? Adam basık F30 verdi. Bak nasıl sekiyor Yusuf. Şey Akın.
Güzel. Çok güzel.
Bizim oğlum Eymen arkada kaldı la. Sövecek arkamızdan ha.
Geliyorum geliyorum. Ya ya.
Evet. Araba da çok güzelmiş bu arada arkadaşlar. Araba çok güzel. Bizim grafik moduyla da araba çok tatlı duruyor. Şöyle bir yan da vereyim. Burada duralım da Eymen de gelsin arkadaşlar. Bu arabaya bir şey yakışır ya. Yanlarken. Neydi onun ismi?
Çıksana çıksana geliyorum.
Bir yanlayalım bari biraz etrafta, sanayinin etrafında da öyle gidelim. Etrafta bir yan verelim öyle gidelim.
Akın seni bırakacağız bir de değil mi?
Aynen.
Tamam seni bırakayım.
Abi ben bu 3 gün boyunca hangi aracı kullanacağım? Bana bir hani Citroen'e bile verseniz ben kullanırım yani.
Oğlum yok ya, araba yok bizde. Araba olsa zaten.
Alsam mı acaba bir tane? Ya da kiralasam mı? Uygulamalar var ya.
Oğlum sen zengin değil miydin? Git kirala bir tane araba.
Abi şimdi ben bunu kaza yaptım ya babam daha vermiyor.
Tamam kirala.
Kiralayacağım herhalde. Yüksek ihtimal kiralarım.
Eymen gelsin, Eymen'i uğurlayalım da.
Geldim geldim arkanda.
Eymen kanka sen gir içeriye, ben şu Akın'ı bırakayım geliyorum.
Tamam kanka.
Hadi görüşürüz. Dükkan sana emanet. Aga Akın şimdi seni bırakacağız.
Aynen.
Şimdi ben bir yan vereyim de. Eyvah. İyi yan veriyor da bazen almıyor ya.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Vermiyor bazen. Neredendi? Dur bekle bulayım ben.
Abi ilerle. Ben sana şey yapacağım. Tarif edeceğim. İlerle.
Tarif edeceğim mi?
Aha.
Dur. Arabayı aldığımız yerde değil misin sen?
Yok abi o şey. Şehir dışında orada bırakmıştım da.
Ha.
Orada kaldı. Sağ abi.
Of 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 of. Alt sürçecek dur.
İlerle. Aman.
Yok be, korkma sen de, o kadar acemi değiliz.
İlerle abi. İlerle ilerle. Ha şurada bırak. Aynen burası burası. Bak sağda garaj var gördün mü abi orası.
Bura mı?
Aha. Allah razı olsun abi.
Haydi Allah'a emanet.
Allah'a emanet.
Bir şey olursa ara bize, geliriz.
Görüşürüz. Okey ararım ben.
Haydi görüşürüz. Allah'a emanet. Evet. Yavaştan bir bölümümüzün daha sonuna geliyoruz. Akın'ı da bıraktık evine. Şimdi buradan şeye gidelim. Dükkana doğru gidelim. F30'umuzla birlikte. F30'u beğendiyseniz arkadaşlar, videoyu buraya kadar izlediyseniz yoruma bir F30 yazarsanız çok mutlu olurum. Hatta F30'u 30 olarak yazın. Yani rakam olarak değil, direkt harfle yazın. Bir sayınızı bilelim bakalım. Kaç kişi prime time izlemiş bize. Bakalım. Buradan bir yan verelim. Of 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 of. Buradan girelim altı sürtmeden ama. Aga E60'la gittik.
Kanka
F30'da geldik.
<laughs>
Adam F30 verdi altımıza.
yapacak bir şey yok. Efe araba arabadır.
Araba arabadır. Ben dedim Clio Mlio verir ya. O zaman arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Bugün iki tane yapmış verdik. Bir tane F30 aldık. Ama tabii 2-3 bölüm sonra o yapmışlar da bitmiş olacak. Yarın gideriz. Arabanın bir son haline bakarız. Belki araba yarın da bitebilir yani, bilmiyorum. Çünkü bir bölüm bir bölüm şimdi geçip şey yapmaya gerek yok. Bekletmeye gerek yok. O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.